Merhaba arkadaşlar, şu anda Mali Demek videoma hoş geldiniz. Bugün bu broken kartlarla bir deste buldum. Genç Aslan'dan. Onu yapardım. Bakalım güçlü mü? Yani bir el oynadım. Yani adama antiydim bu arada. Ondan yendim mi yoksa deste mi broken, onu göreceğiz. Ya, fırın zaten hala güçlü. Nerflendi, zehire tek yiyor falan ama ya güçlü. Yapacak bir şey yok. Yani güçlüye güçlü diyoruz mecbur yani. Şimdi boss haydut atsak mı? Atalım, arka taraftan gitsin. 6 iksirlik bir kart ama yani adam da aynı desteği mi oynuyor? Şöyle bir şey yapsak bir anda. Bizim boss haydut onu kesecek. Çok güzel atağa kalkacak. Vay amına koyayım senin be. Oğlum be. O bir anda kuleye sekmesin diye şöyle bir şey yapalım. Belli olmuyor boss haydutun hareketleri. Aynı desteği oynuyoruz galiba. Evet. İmparatoriçe atalım. Yo. Farklı bir tarzını mı oynuyor bu? Başka bir deste vardı, onu oynuyor o zaman. <laughs> Aynen. Aynısı değilse başkasıdır değil mi? Bu şekilde. Koç binisini atacağız. O şeyi tek göndermek istemiyorum Ruh İmparatoriçesi'ni. Çok vuruyor çünkü kart. Şöyle bir çarpma atalım oraya da. Ruh şey gidip vurursa belki koçbaşı bir tane. Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ruh İmparatoriçesi onu keser de şöyle yine biz iskeletlerimizi atalım. Belki bir tane az hasar yer dedim. Abi nasıl vuruyor şu kartın? Çok güçlü kart ya. 6 iksir fazla, evet. 2 tane 6 iksirlik kartımız var ama kart bayağı güçlü ya. Bu arada nerf fena olmamış. Yani 7 iksir 7 saniyede bir mi ne pişiriyor artık. Gayet mantıklı bu arada yani. Ama hala güçlü. Yani özellikle evrim çok güçlü. Bir önceki elde bir kesit vardı. Yani keşke gösterse. Keşke kayıt alsaydım da. O zaman anlasaydınız. Şöyle sağdan koç binici basalım. Neden sağdan koç binici bastım? Çünkü adam sol taraftaki evrim cellatı varken o koç binici hiçbir yarram yapamaz. Şöyle bir ruh imparatoriçesi bassak o koç biniciye vurur mu? Vurur gibi duruyor. Hatta öldürdü onu. Şöyle bir şey yapsak bir anda. Allah belanı ver, şaka mı yapıyorsun? Eyvah amına koyayım ya. Şaka mı yapıyorsun ya? Vallahi billahi şaka yapıyorsun ya. Şöyle Goblin laneti atalım oraya, çok güzel. Goblin çıkarttık. Fırında pişiriyor. Let fırın cook ya. Let fırın cook. Adam şey atacak muhtemelen. Boss plant atacak. Özellik basalım. Şöyle adam boss plant'i şunu atlatsak. İskeletleri atlamadı. Ruh İmparatoriçesi basalım. Onu erkenden keselim diyecektim. Kesemedik. Çarpma atacağız mecbur. Evrim çarpma harcamak istemiyordum ama.
Bu arada bizim koç binici vurabilir kuleye ya. Alır mısın lan imparatoriçe onu? Vallahi billahi aldı ya. Üstüne bir de atak yapıyor. Yakaladık mı şu an adamı? Şöyle bir şeye bassak Goblin Laneti. Yakaladık ya. İyi oyundu. Bir an kaybedeceğiz zannettim böyle orada aptal aptal boss bandit iskeletleri atlamadı diye. Ama korktuğum şey olmadı. Temiz bir win. Gelelim ikinci maçımıza. Benim 3 sizin için 2. Yani lig atlamak için bir maç attım. Bir de desteği tanıyayım diye. Hemen sağdan fırında biz de bırakalım. Benim fırın biraz daha erken atmış olmamdan kaynaklı olmakında yapmakında beraber. Sen o ateş ruhundan ben hasar yer miyim kardeşim? Çok zekisin sen ya. Tomruğunu da çıkarttığın için teşekkür ediyorum. O ruhlar birbirine atlasın. Of çok güzel boss bandit diyecektim. Ananı sikeyim çok kötü. Eyvah çarpmayı da kaçırdık. Özellik basalım ölmesin boşu boşuna. Şöyle atla ona da. Atlamadı ama okey. Çarpmayı kötü attık ya. Şeyi elimizde tutuyoruz. Varili şöyle atalım. Okey. Güzel. Koç binicisi basabiliriz. Basmayalım. Arkadan fırına çıkalım. Evrim dönsün. Ruh İmparatoriçesi atmak lazım şimdi. Kartı çok şey ya. İsmi çok uzun ya. Mavili garı. Mavili garıyı basabiliriz şimdi. Mavili garıyı basalım. Zaten tek atıyor ruhları diye biliyorum ben de. Koç binici atalım. Mavili garıyı koruyalım. Alev topu geldi. Eyvah amına koyayım. Mavili garı hala yaşıyor. Oradan kule menziline girmeden bir de nasıl girmiş kule menziline? Okey. Şöyle boss haydut atalım. Niye atılmıyorsun ki boss haydut? Ulan başkasında olsa ebesinin amına kadar atılıyorsun. Ben de öyle bir şey yapmadın ya. Şöyle bir Goblin Knight'ı basalım. Hızlıca keselim onu. Şöyle bir tane vursun özellik basalım. Atla ona. Harikasın. Çok güzel hasar. Çok güzel hasar. Şimdi evrimin fırınımız var. Çarpma evrimini de döndürmek gerekiyor aslında. Koç başına takviye babında. Atakına yapakına. Beraberinkine. Şimdi fırına bunun hasarını beraber yememek lazım. Adam Pekka'sı varmış. Okey. Biraz ayrı atalım. Okey. Ölmedi bile. Harika. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey yapsak. Adam alev topu tomrukla yok etti zaten orayı. Şöyle bir özellik bassak. Özellikle atlasak. Ruh İmparatoriçesini bir daha bassak. Şöyle bir çarpma atsak oraya. Güzel. Güzel.
Şöyle fırını bastık da. Ateş ruhu orada onu öldürür mü? Öldüremedi. Koç başını basalım. Pekka atamaz herhalde diye düşünmekteyim. Topu mu varmış? Allah belanı vermesin ya. Post bende bastım köprüden. Kart yetiştirememesi gerekiyor. Ya abi nasıl döndü o kadar 7 iksirin amına koyayım ya. Yok ya, bu eli kaybedeceğiz gibi duruyor, bakalım. Pekka kuleye mi gideceksin gerçekten ya? Adam biraz beni CT'liyor ya. Biraz oyunun yönünü değiştirmek lazım. Koç binisini şuradan basalım. Alev topu atamamasını istiyorum da. Şöyle bir çarpma atalım oraya. Hatta alev topunu ama hasar yemedik. Güzel. Şöyle bir şey yapsak bir anda. Koç binicisi gidip vuracak oradan. Vuramadı. Top yetiştirdi. Tamam, okey. Hiç yoktan şey istiyorum. Fırının önünü besleyemeyecek. Arkada madenciyle vuruyor ama. Boss bende çok güzel aldı orayı. Ruh imparatoriçesi basalım da alev topu yiyeceğiz kafamıza ya. Okey, yemedik. Şöyle Goblin Lanet'i basalım. Şöyle kart basmaya devam edelim ya. Köprüden spam yapmaya devam edelim. Alev topu yemek istemiyorum ama yapacak başka bir işimiz yok gibi duruyor. Şöyle koç binicisi atalım. Şuna çarpma atalım. Gerek yokmuş çarpmaya da. Okey. Kazandık gibi duruyor. Baskımız sonuç verdi mi? Yok, vermemiş. Koçbaşı daha atalım şöyle. Şunu atalım. Şöyle bir şey yaptık. Tekrardan baskı yapmaya devam ediyoruz. 7 saniye, 6, 5, 4, 3, yok ya, kaybettik. 2, 1, yok. Güzel baskı kurduk da. Aptal hasar yedik orada ya. Biraz taklaya geldik yani. Beklemediğim kartlar beklemediğim şekilde vurunca beklemediğim hasarları yiyorum. Tekrardan oynaya bastık ya. Ha, devam. Şöyle bir bol şans diyelim rakibe. Ardından arkadan fırına başlayalım. Adam 6 iksir harcıyor mesela. Alev topu tomruk atıyor beni fırına ama sanki o kadar da zarara geçmiş gibi olmuyor. Anlamadım ki ben. Şöyle iskeletler atalım da iskeletlerden kuleye hasar yemeyelim. Dediğim anda yemedim. Okey. Topunu çıkarttı. Sağ taraftan koçbaşı, koç binici. Ananın koçbaşı aynen. Gider kuleyi görür. Kuleye agroyu aldığı zaman da aslında şöyle Şeyin agrosunu silelim. Güzel. Çok güzel vuruyor kuleye ya. 2.6 mı oynuyor bu? Herhalde. Şimdi şöyle birinci atacağı için aynen. Ruh İmparatoriçesi'nin kara formunu bırakalım. Kara formu da iyi vuruyor. Herhalde iki tane vurur. Max vuramaz diye bir tane daha. Okey. Kara formu için ekstra bir şey harcamaya gerek yok ya. Yani zaten iksir olarak şu an avantajda değiliz. O yüzden ona uğraşmayacağım. Fırın basalım. Alev top tomruk atarsa da koç bincimiz var. Koç binciyi basarız. Evet, bravo. Şöyle boss haydut'u basalım. Öyle emoji basarsın öyle bir hareket yaptıktan sonra, aferin sana. Koç binciyi atalım. Yapacak bir şey yok. İyi kaybetti lavuk. Şöyle çarpma atalım oraya da onlar daha fazla üremesin. Hatta Goblin çıktı ebesinin ama kadar. Tomru da yok. İyi oyundu. Bayağı iyi oyundu. Bayağı, bayağı basit oyundu ya. Fazla basit oyundu. 3 taş gelir mi? Alev topu falan atıyor. Sal 3 tacı atayım işte kardeşim. Niye zorluyorsun ki? Yani hiç gerek yoktu. Yani o hareketten sonra bırak işte. Ne uğraşıyorsun ki yani? İkinci binimizi aldık. Benim için 3, sizin için 2. O yüzden keşke ilk maçta alsaydık kayda. Sen bazen böyle pişmanlıklar duyabiliyor. Başlayalım ama işte o zaman da rakipler farklı gelirdi falan. Sonraki oyunlarda aynı şeyi alamayabilirdik zaten. Şu an hasara göz yumacağım ya. Sağ taraftan. Enteresan bir hamle geldi rakipten. 13 level kartla. Skyward. Koç binicisini atalım, onu beslesin ya. Koç binicisi bomba kulesine de gitmeyecek. Vay anasını. Bravo lan sana. Keşke çarpma atsaydım kulesine de, kulesini yıkmışız zaten. Çarpmaya da gerek yokmuş. Çarpma yıkıyor zaten değil mi onu? 84 vuruyormuş. Çarpma iyi vuruyor lan kuleye. Tomruk falan sıfır vuruyor anasını satayım ya. Bomba kulesini çok kötü attı arkadaş. Bravo diyelim ya. Şöyle bir şey yapsak. Okey. Gayet güzel. Remi eli destesi oynuyor. Remi eli destesi diyorlar buna galiba anladığım kadarıyla. Ben bilmiyorum. De yani o deste biraz yetenek istemiyor mu kardeşim? Sen bunu oynamaya kalkmışsın da kalkmışsın da yapmakınla olmakınla beraber sanki çok yetenek yok gibi sende diye bir yorum çaktım. Şöyle bir şey yapsak bir anda. Şöyle bir Goblin Laneti bıraksak oraya.
Okey. O şeyi öldürdük ya. Gayet güzel. Zaten şu an şey de yok. Bomba kulesi de yok. Koçbaşı o Valkyrie de öldürür de kartlar çok düşük adamı ya. 13 level ile 15 level arasında çok fark. Benimki de 15 değil ki hepsi. Mesela Barbar Varili 14. Goblin Laneti 14. Mesela şu an salması lazım oyunu. Yani zaten şey destesi olduğu için sürekli 1x'te güçlü olan bir deste aslında. 2x'te de güzel savunma yapabilir de. Bitmiş olması lazım diye düşünmekteyim. Şöyle Barbar Varili ile Ruh İmparatoriçesi'yle bir tartalım şunu. Galiba saldı. Galiba saldı. Galiba salmakınla yapmakınla olmakınla beraber iyi oyundu diyelim şöyle. Evrimin fırınımız ölmesin. Daha çok pişirsin. Köfte ne yapıyorsun? Üzerime geldi hayvan ya. Atladı bir de bildiğim bilerek. Evet. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 4 maç attık. 3 win aldık. Yani sonucunu saldı ama fazla iyi oynadığımız için saldı. Deste güzel. Ruh İmparatoriçesi gerçekten çok güçlü bir kart. 6 iksire değmeyebiliyor tabii ki. Ama gayet güçlü bence bana soracak olursanız. Bana soracak olmazsanız kafanız ne istiyorsa onu yapın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek